Herkese selamlar, yeni videoya hoş geldiniz. on beş Aralık'ta Valorant'a gelecek olan yeni koleksiyon belli oldu. Hiç vakit kaybetmeden tüm detaylarını inceleyelim. Yeni koleksiyonumuzun ismi Cry of Tases olacak. Yine enteresan bir isim, umarım doğru söyleyebilmişimdir. Koleksiyonumuz görüldüğü üzere kış temalı olacak. Elimizde şu anlık sadece görseller bulunuyor fakat gelecek günlerde gameplay videoları da ortaya çıkacaktır. Yeni koleksiyonumuzun fiyatı yedi bin yüz V P olacak. Silahları tekli olarak almak isterseniz bin yedi yüz yetmiş beş V P, sadece bıçağı almak isterseniz de üç bin beş yüz elli V P ödemeniz gerek. Bıçak derken çekiç yani, oraya da geleceğiz. Bu arada yeni skinlerin kullanıldığı silahlar benim bayağı hoşuma gitti. Bulldog her ne kadar çok kullanılmasa da arada sırada kullanıyoruz. Fakat operatör ve Vandal'ın olması hoşuma gitti. Klasikte de olması güzel bir şey. Bıçağa gelecek olursak da yeni koleksiyonda şükür artık balta ya da karambit yok. Fakat çok farklı bir şey de yok. Ya son zamanlarda o kadar çok balta tasarımlı skinler geldi ki oyuncular bundan bir tık sıkıldı artık. Yeni tasarımlar bekliyorlar. Yeni koleksiyondaki bıçağımızın görüntüsü çekiç şeklinde olacak. Çekicin animasyonu merak konusu. Bu konuda henüz elimizde net bir bilgi yok. Bazı balta skinlerindeki gibi klasik bir tutuşu yani çekişi mi olacak yoksa animasyonlu bir şekilde mi olacak bunu henüz bilmiyoruz ama umarız tabii ki animasyonlu olur. Güzel bir haberim daha var. Bu koleksiyonda bitiriş animasyonu olacak. Bitiriş animasyonunu sevdiğinizi biliyorum. Hepimiz seviyoruz. Koleksiyon hakkında kendi yorumlarımı yapmadan önce ilginç bir bilgi de vermek istiyorum. Bu yeni koleksiyonda farklı bir özellik olacak. Nedir o özellik? Silahları ilk elimize aldığımızda aynı görsellerdeki gibi buzlu bir şekilde olacak. Fakat silahları kullandıkça bu buzlar eriyecek ve silah orijinal yani buzsuz haliyle kalacak. Açıkçası bu oyun içerisinde nasıl gözükecek çok merak ediyorum. Fakat Valorant ekibinin bu tarz yeni şeyler denemesi de çok hoşuma gitti. Hatta bir oyun içinde iyi durur, kötü durur o ayrı bir konu. Fakat bir ilgi uyandırdı doğrusu. Son olarak yeni koleksiyon hakkında güzel ya da çirkin demek için erken olduğunu düşünüyorum. Evet, görsellerde estetik duruyor. Fakat görseller de harika gözüküp oyun içinde çok kötü hissettiren birçok skin bulunuyor. Güzel ya da çirkin olmuş demek için oyun içi görüntülerini beklemekte fayda var. Fakat çekiç ve silahlardaki buzların kırılma olayı merak uyandırdı doğrusu. Umarım bitiriş animasyonu da bizi üzmez. Oyun içi görüntüleri de çıktığı zaman yine güzel olmuş, çirkin olmuş, alınır ya da alınmaz yorumlarını yaparız. Sizler yeni koleksiyon hakkında ne düşünüyorsunuz? Yorumlarınızı bekliyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.